Lim 10 numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz pisliğe banyo yaptıracağız. Ayrıca onun kafesini de temizleyeceğiz. En azından altlığını temizleyeceğiz. Tamamını olmasa da. Şimdi isterseniz uzatmadan videoya başlayalım. Uçarken tüy döktü. <laughs> Ağzına verdim şimdi tüylü. Uçarken döktü az önce. Tam ver, benim tüyüm o.
Taşısın onu, taşısın.
Takalım mı yerine?
Tak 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 tak.
Yerine tak.
Bağıracak.
Oo.
Oo.
Baya sinirlisin ha. Bana da yap o siniri. Bana da yap. He? Bağırıyor bir de. Sanki ah suratıma kanadıyla vurdu lan. Evet, sadede gelecek olursak burada Alex'ciğim zaten suluğunu sürekli pisletiyor. Yemlerini suluğun içine dökerek yediği için oraya yumuşatıyor, böyle bandırıyor, ondan sonra yiyor. Ayrıca da bu salak kafasını suya sokuyor ve yıkanmaya çalışıyor. Böyle sokuyor, havaya su atıyor, üstünü yıkamaya çalışıyor. Sonra spreyle falan ben çok cozutunca biraz müdahale ediyorum. Artık tamam yapma şunu diye spreyle müdahale ediyorum. Yıkansın biraz da kendine gelsin diye. Şimdi bayağıdır da kafes altına dokunamadım. Hem kafesin altını temizleyeceğiz hem de Alex'e banyo yaptıracağım. Direkt foşur foşur suyun altında yıkayacağım. Daha önce de bahsetmiştim zaten. Tabi bu aralar biraz aramız limoni, gerginiz. Bak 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 nasıl... Biraz kendisi de gergin. Çok fazla dışarı çıkaramıyorum bu aralar. O yüzden biraz gergin. Benim de arası kötü çok doğal olarak. Hem gergin, mutlu değil. Hem de beni de sevmiyor. Çünkü dokunmuyorum bayağıdır. Kafesten şurayı açıp salıyorum. Üst tarafa şu tüneyi takıyorum. O zaman da gidiyor kabloları kemiriyor. İşte bir şeyleri kemiriyor. Geçen gün şu pano vardı. Bu panoda notlar falan asmıştım. Panoyu almaya başladı, bu raptiyeleri ağzına almaya başladı. Bir gün bir baktım ağzında şurada raptiye ile oynuyor. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Kendini sakatlayacak çünkü zarar verecek kendine raptiye ile falan. Şunu da koyayım yerine de. Böyle olmayacak dedim, o yüzden de panoyu kaldırdım oradan. Sonra artık komple hayvanı tek başına dışarı çıkarmamaya başladım. Çünkü şuradaydı pano. Buradan geliyor, uzanıyor, alıyor raptiyeleri, oynuyor sonra. Neyse başlayalım. Şu altlığı çıkarayım şuradan. Bakın burada kedi kumu kullanıyorum ben şu anda. İlk defa kedi kumu deniyorum. Ama kullanışlı gibi. Şurada da bunun küreği olacaktı. Heh. Bu da kürek. Biraz büyük taneli aldım. Aslında küçük taneli küçücük dışkılar için daha iş görürdü ama onlar da toz yapıyor. Toz yapmasını istemiyorum. O yüzden büyük taneli aldım. Kağıtları normalde eskiden kullanıyordum. Artık işimi görmüyor. Altında kalmış. Bak bu burada ne yapıyor peki? Ne yapıyorsun sen orada? Küreği yerine koyayım artık. Bununla işim bitti. Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun?
Bak bak bak, benden nasıl kaçıyor görüyor musunuz? İstemiyor şu an. Hiç hiç istemiyor. Aramız çok kötü ya. Hiç hiç iyi değil aramız. Ha? Demin ısırıyordum falan bir de beni. Isır burnumu ısır. Kafa atarım ha böyle. Korkak tavuk. Şurayı da açalım. Aman buranın anahtarı var. Paşam buraları söktüğü için anahtarı bu kafesin içinden uzanıyor. Dışarıdan kilidin üzerinden söküyor, sonra kaybediyor. Bir kere kaybetti öyle. Yedek anahtarla açtım sonra. E tabi kitlemezsem de açabilir buraları. Burası bozuk çünkü kafesin. Burada da yemlik var ama görüyorsunuz ki asla yerinde takılı değil. Çünkü yedikten sonra her zaman aşağı atar. Yani o anlık karnı doyduktan sonra yemliğin boşalmasına gerek yok. Her zaman aşağı atar. Durmaz. O yemlik yerinde durmaz. Niye kaçıyorsun benden? Pamuk yiyecek seni. Gel buraya Pamuk. Pamuk yiyecek. Gel gel. Pamuk yiyecek seni. Şimdi kedi kapacak. Görecek gününü. Ha, kedi yesin mi seni? Koşturuyor zaten ortalıkta bir yerlerde. Gel buraya. Kafesi indireceğim oradan. Sen ne yapıyorsun? Bu zinciri de dökmüş. Oynasın diye aldım. Oynamıyor zaten. İn oradan. İn. İn oradan. Kavga edeceğiz. Tamam, kapıya gidebilirsin. Kapı olur. Bak buraları falan mahvediyor zaten. Yemleri döktüğü için özellikle. Şu ıslak mendil kadar güzel bir şey yok ya. Bayılıyorum şuna. Çok çok güzel ya. Zaten ben Alex'le gezerken çantamda bunlarla geziyorum. Bunlardan küçük paketlerinden bir. Küçüğü yoksa da büyüğüyle geziyorum. Şunu da yerine koyalım. Bu da kafesin üstünü açmak için. Şurayı açtığımda Alex'e dışarı saldığımda buraya koyuyorum. Tabii burayı düşürmemem <laughs> lazım. İşte buradan da şuradaki neydi lan buranın? Tabela, pano. Buradaki panoya gidiyordu buradan da. Bu burada kalmış mesela. Bu da ekstra yemlik lazım olduğunda takmak için. Ha, bu döktüğü tüyünü de süs niyetine şuraya koyacağım. Oynar bununla zaten. Hemen bugün bile toplayabilirim. Hatta şöyle koyayım, isterse alır. Burası tamam. Alex de içeri küçük kafese koydum. Çok fazla çünkü etrafla uğraşıyor ve artık kontrol edemiyorum. Onu alıp hemen geliyorum. Nereye alıp geliyorum? Daha burayı süpüreceğim ondan sonra o.
Evet, saçımı şöyle saçma bir şekilde topladım çünkü artık önümü göremiyorum şu anda. Ve bir yandan da geldik. Hazır mısın yıkanmaya? Bayağıdır zaten kuduruyor. Kuduruyor yani. Kafasını suya sokuyor. Zorla yıkanıyor. Bakayım şu anda burada seni şuraya bıraksam mesela. Şu kapıyı da kapatalım da dışarıyı ıslatmayalım. Biraz ısındı gibi. Aa, üstümü ıslattım. Tek elim var diye bunu elimden kaydırdım ve üstümü ıslattım şu anda. Alex git şuraya. Ya of. Kafama gelme, şuraya git. Şuraya git. Ah. Ya gitme, kaçma. Neyinden korkuyorsun şunu anlamıyorum ki ya. Aç kanadını. Kanat aç, kanat. Kanat aç. Şu kanadı aç. Bunu aç. Açsana kanadını yavrucuğum. Kafana sok hadi. Su soğudu ya. Su soğudu şu an. Yapmayacağım. Isınmıyor. Aa, oldu mu? Bir daha kafanı sokma öyle saçma sapan sulara. Ha, ne oldu? Hadi çıkalım. Ya üstüme silkelenme. Şu saçımı çözeyim artık. Bunluk bir şey kalmadı. Yine mahallenin delisi oldum. <laughs> Bu ne ya? Hadi git yerine git. Sırılsıklamsın. Böyle tam bir at hırsızı oluyor ya. Böyle gerçekten tam bir at hırsızısın Alex. Çok çirkin şu an ya. İnanılmaz çirkin. Ne oldu? Şu tüylere bak. Hadi kameraya saldır. Benim de üstüm hep ıslandı böyle. Yani kendi üstüme su tuttum. Bildiğiniz kendi kendime üstüme su tuttum. Ama neyse ya, bir şey olmaz, kurur.
Bu arada tırnaklarıyla demin elimi çizdi. Bakın şurada. Abi git. Bak şurada demin tırnaklarıyla elimi çizdi. Burada biraz yara var görüyorsunuz. Demin yaptı bunu. Zaten ben artık ellerimde böyle yara geçmişse, geçmeye başlamışsa diyorum ki Alex'le yeteri kadar ilgilenmiyorum. Yani çünkü yara geçmiyor. O sürekli devam ediyor. Tekrar çiziliyor. İlgilenmeye devam ettikçe böyle oluyor. Bak yara yok. Demek ki neymiş? Alex'le ilgilenmiyorum ben. Kendisi bende iz bırakıyor ki bir dahakine doğru düzgün ilgileneyim. Bak nasıl sinirli ya. Acayip gergin şu an herkese karşı. Neyse öyle. Bugünlük videomuz bu kadar. Alex'e banyo yaptırdım. Bir de ufak bir temizlik yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.